Akşam baş başa yemek yiyelim mi? Ya da yarın öğle yemeği.
Efendim Aysel.
Kenan merhaba, nasılsın?
İyiyim. Önemli bir şey mi vardı?
Mesaj atmıştım da cevap gelmeyince arayayım dedim. Sabah da aramıştım, merak ettim.
Gördüm ben senin mesajlarını da çok meşgulüm Aysel. Bir şey mi vardı?
Anlıyorum. Akşam baş başa yemek yiyelim mi diyecektim.
Bu akşam mümkün değil. Ben seni sonra ararım.